2013 yılının en iyi erkek sanatçısı. Geçen yılda olduğu gibi Hayko Cepkin.
Hayko Cepkin!
Kulun oldum, köpek oldum, biri mi gördü halimi, biri mi vurdu, biri mi bozdu, bu dengemi bak halime.
Abi hoş geldin.
Çok sağ olun önce. Normalde de bu sesi çıkarabiliyorum, rahat çıkarabiliyorum ama yeni de uyandım. Ondan birazcık. Geçen sene de aldım. Neyse incelebilirim yani sorun değil. Geçen sene de bu ödülü aldık. Bu sene de aldığımıza göre seneye de almayı umut ediyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü bir şey yapmaya başladığım zaman ona tamamen adapte olmak durumunda kalabiliyorum. Ve eğer seneye alınmadığını öğrenildiğinde buraya çeşitli arkadaşlarla gelmek durumunda kalacağız. Orman işi geçen sene de var mıydı hocam?
Var.
Biz bu ormanlar işini biriktiriyoruz. Biriktirdikçe daha böyle onlar büyüyorlar, koskocaman oluyorlar. Onu ödül aldıktan sonra tamamlayacağım o cümlenin şeyini. Onu daha sonra söyleyeceğim. Ama bu okuldaki ikincisi, ilkinde de ilk geldiğimiz zaman Fazıl Hoca'nın sunumu için şey demiştik. Abi bugüne kadar hani üniversitelerde pek çok hoca çıkar, hocalar takdim edilir. Takdim edildiği zaman öğrencilerin genel olarak suratında bir ekşime oluyor. Şimdi lafı uzatacak diye. Ama Fazıl Hoca'nın ve diğer tüm hocalarımızın sahneye çıktığı zaman çok keyifli bir şekilde dinlemek nasip oluyor. Cümleyi ben ancak böyle tamamlayabildim. Ödülümü alabilirim.
Tabii. Alkışlarla ödülünüzü takdim etmek üzere Ege Ajans Sorumlu Haber Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Sayın Oğuzhan Kavaklı'yı davet ediyorum.
Hocam hoş geldiniz.
Ege Üniversitesi bir efsanedir. Öğrencileri, hocalarıyla beraber, başta Sayın Rektörümüz olmak üzere Ege Üniversitesi her yönde olduğu gibi burada da farklılığını gösteriyor. Öğrencisi eğlenmesini de bilir, seçmesini de bilir. İşte örneği.
Evet.
Evet. Şimdi Cumhuriyet Ormanımız zaten burada da şunu söyleyerek tamamlayalım. Zor bir piyasanın içerisinde kolayı seçmeyerek, zor olanı tercih ederek yol alıyoruz. Ödüller bunların en iyi cevabı oluyor. Hiçbir zaman bizim cevap vermemiz gerekmiyor bu gibi durumlarda. Zaten bu işin içerisinde de orman var. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar da anlamayanlara diyorum. Sevgiler sunuyorum.